Kimse kusura bakmasın, yer vermeyiz.
Urla Belediyesi ve DİSK Genel İş Sendikası İzmir dört Nolu Şube arasında yüz on beş kadrolu işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi töreni yapıldı. Sözleşme ile işçilerin maaşlarında yüzde on altı ila on sekiz arasında artış olurken sosyal yardımlarda ise yüzde otuz ila yüzde elli arasında iyileşme gerçekleştirildi. Toplu iş sözleşmesi Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, Başkan Yardımcısı Emine Sağlambaş, Genel İş Sendikası dört Nolu Şube Başkanı Şükret Sevgener, Şube Sekreteri Aydın Tekin ve Urla Belediyesi İnsan Kaynakları Müdürü Yücel Işık arasında imzalandı. İşçiler sevinçlerini davul zurna eşliğinde kutladı. Belediye önünde gerçekleşen törende konuşan Başkan Uyar, emeğin hakkının teşekkürle ödenemeyeceğini söyledi.
Ben bu göreve geldiğimden bugüne kadar hiç keşke demedim. Hep iyi ki dedim. Bana iyi ki dedirttiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Emeğin hakkı teşekkürle ödenmez. Herhangi birinizin bir lira alacağı var mı bu belediyeden? Yok. Yok. Sizin var mı? Yok. O yüzden onlar her şeyi inceleyip sık dokurlar. Verebileceğimiz, yapabileceğimiz sözlerin altına imza atmaktır bizim esas amacımız.
Eşit işe eşit ücret uygulamasının yapıldığı sözleşmede ilk defa bir Mayıs ödenek yardımı maddesi yer aldı. Yer alan ödenek yardımı maddesiyle işçiler bir Mayıs İşçi Bayramı'nda yüz lira yardım ücreti alacaklar. Ayrıca emekliye ayrılacak işçiye kıdem tazminatı haricinde memur ek göstergesine istinaden ücret ödenecek ve işçinin izin ücreti yüzde elli artacak.
Kimseye ama hiç kimseye ödeme yapma.
Sözleşmede eşine şiddet uygulayan işçinin maaşına altı ay boyunca eşine ödenecek ibaresi konuldu. Dörtnolu Şube Başkanı Şükret Sevgener, emekten yana bakışı ve göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı Başkan Uyar'a plaket takdim etti. Bornova Belediyesi iki yılda büyük